Birkaç günlük aranın ardından ikinci tur mesaisine başlamış bulunuyoruz. Partiler, adaylar, milletvekilleri, belediye başkanları varsa.
Biz ara vermedik.
Biz de verdik ya.
Bir gün verdik biz ara.
Bir gün mü?
Ha, birkaç gün olmadı.
Biz çok çalışıyoruz ya.
Çok çalışıyoruz ya.
Bu programın patronu izliyor mu acaba ya? Rahmi, onu etiketleyebiliyor musun patronu? Direkt önüne düşsün bu yayın. <laughs> Biz çok çalışıyoruz ya.
Aynen çalışıyoruz hakikaten.
Partiler de kendilerine geldi. Tabii bu birkaç günlük ara şöyle değil. Ya çok çalıştık, dinlendik. Dinlenelim biraz değil. Strateji belirleme. Ne yapacaklar? İkinci tura dair ne mesajlar verilecek? İşte miting yapmayacak mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı. Deprem bölgesine gidip belki mini toplantılar gibi ya da hitaplar gibi olabilir. Millet İttifakı biraz karışık. Kampanyanın başına kim geçecek? O görevden alınıyor. Tuncay Özkan iddiaları. Bu arada da vakit geçiyor. Şöyle bir tabii uzaktan davulun sesi hoş geliyor. Sandıklara nasıl sahip çıkılmadı falan diye yükseliyoruz. Şimdi birazdan biz de yükseleceğiz onu. Yani eleştireceğiz. O işlerde o kadar kolay değil. Ciddi bir organizasyon gerekiyor. Dün bir arkadaşım dedi ki vardiya usulü olmalı dedi. Sabah gidiyoruz 6.30-7'de, akşam 6.30-7'de pert. Çünkü stresli, yoğun bir iş. Bunun ardından ama asıl iş de 6.30-7'den sonra başlıyor dedi. Geçelim. İkinci turu başlattık. Millet İttifakı'nın ikinci tur için toplantısı vardı. Yılmaz Büyükerşen, Ahmet Ataç, Kazım Kurt, belediye başkanları, milletvekilleri orada. İttifaka dahil il başkanları orada.
İl başkanları orada.
Soner Uçak biraz takip etti. Nasıl buldu havayı?
Oradan mı başlıyoruz?
Yağışlıydı.
Önce hani oraya gelmeden bir şey yapayım. Şimdi Millet İttifakı geçmiş seçimdeki performansıyla Erdoğan'ı yenebileceğine dair pek umut vermedi. Değil mi? Yani kaç oy fark var arada? %4 puan falan fark.
4-4,5. 49,5'a 44 desek.
Sinan Oğan'ın tamamını almak, işte oy vermeyenlerin tamamını veya bir kısmına talip olmak, bunlar zor işler. Millet İttifakı niye bunu yapamıyor? Önce bunu tartışalım bence.
Hı hı.
Ondan sonra yerele inelim. Sence niye olmuyor?
Neyi yapamıyor ben anlamadım. Bu arada sağa sola baktığım için.
Yani soru şu.
Niye yenemiyor mu?
Niye ikna edemiyor? İkna edemiyor.
Şimdi az önce arkadaşla konuştuk. Yayını da izleyen bir arkadaşımız dedi ki Ulaşılamayan, Yılmaz Hoca'nın da dikkat çektiği aslında genel kampanyanın da ana hatlarından birisi
Türkiye genelinden bahsedelim, ondan sonra diğerlerine geçelim. Önce Türkiye.
aynı sandığa gitmeyen bir kitle var. İlk hedef bunlar değil mi? Arkadaşlar, abiler, ablalar neyse gençler sandığa gideceğiz. Eskişehir'de 70 bin kişi.
Hı hı.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu az oy aldı.
Türkiye genelinde 8 milyon mu Türkiye genelinde?
Yani yurt dışı oylarla falan sanki öyle hatırlıyorum. Öyle olabilir.
Yani
Yani Eskişehir'de 70 bin kişi sandığa gitmemiş. Niye gitmedi? Gidebilir mi? Gitse kime oy verir? Gibi bir tartışma var. Şimdi bak. Hiçbirine ulaştılar mı sence Soner? Bak hala bugün 10 gün, 11 gün kalmış. Aradan o seçimin üzerinden hadi pazar, pazartesi bak, salı, bugün çarşamba. Hala onlara ulaştık. Ulaşacağız. Ulaşıyoruz. Ulaşmamız lazım. Ulaş da ne kadar ulaşacaksın? Bana de ki bugün 700 kişiye ulaştı dün arkadaşlarımız.
ulaş.
Ama herkes AK Parti'de de dün bahsettik ya temsiliyet makamında. Herkes temsiliyet makamında. Bugün bu toplantı vakit kaybı.
Dur, ben doğurtma yöntemiyle devam ediyorum. <laughs> Sokrates'in biliyorsun. <laughs> Sen mesela sana ulaştı değil mi? Sen takip ediyorsun, ulaşıldı. Sen mesela Millet İttifakı'na bir seçmen olarak niye ikna olmuyorsun? Yani ulaşılanlar niye ikna olmuyor? Televizyonları seyredenler, bir şekilde sosyal medyayı kullananlar Millet İttifakı'na niye ikna olmuyorlar? Çünkü ekonomi kötü, gelecek ciddi belirsizlik içerisinde, doğru değil mi?
Bak ekonomi kötünün altını bile açman lazım. Kime göre kötü ekonomi?
Ha, ülkenin %70'ine göre bayağı kötüdür bence. Asgari düzeyde.
Şöyle hani o kötülüğü nasıl algılıyor? Pardon. Hepimiz için kötü. Yani buradaki herkesin alım gücü düştü falan.
Ha. Ya iş adamından, benim konuştuğum iş adamından memuruna, memurundan işsizine kadar herkesin feryat figan içerisinde olduğu bir ekonomi var değil mi? O yüzden yani kötü tanımını böyle yapıyorum ben. Göreceli bir şey değil yani. Değişik sınıflardaki insanların ortak kanısı ekonomi kötü.
Soner,
Diğer bir ortak kanı sen yazmıştın, adalet kötü. Değil mi?
ekonomi bence adalet daha önemli. Liyakatsızlık.
Ne var diyorsun.
Ekonominin kötülüğü bak. Ekonomi nasıl kötü? Hayatında tatile gitmek diye bir şey yoksa ekonomi çok kötü değil.
Ben
Hayatında taksiye binmiyorsan ekonomi çok kötü. Biraz daha az kötü olur sana.
Hmm.
Hayatında giydiğin kıyafetler, işte aldığın ayakkabı, çocuğun masrafı varsa çocukların ya da gönderdiysen. Şimdi böyle bir kitle var. Yani işte ayda bir kere dışarı çıkıp yemek yemiyorsan ekonomi sana çok kötü gelmeyebilir. Böyle bir kitle var. Burayı atlamayalım.
Başka bir soru soruyorum.
Ama bunun içinden çıkamayız şimdi bu tartışmanın.
Dur, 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 başka bir soru sana soruyorum. Lütfen bu. Ben seçimden beridir bunları düşündüğüm için kendimi çok haklı görmeyeyim. Yani kendi kendime soru sorup sonra "Aa, ne haklıymışım" falan demeyeyim diye sana soruyorum.
Deme bence.
<laughs> Soru şu.
<laughs>
Aç olduğun vakit sana şu kapının arkasında yemek var diyenler mi daha evladır? Yoksa yemek tarifi verenler mi?
Belli.
Sence?
Yemek tarifini ne yapayım abi?
Değil mi? Kapının arkasında yemek var diyen adam.
Evet. Kapıyı kırar yerim bu <laughs> yemeği.
Heh. Şimdi önce şu teşhisi koydum ben kendimce, bilmiyorum. Kılıçdaroğlu başta olmak üzere Millet İttifakı'nın tamamı bize akıl. Yani her şeyi rasyonel bir malzeme yapıp önümüze kondular.
Hmm. Balık tutmayı öğretiyorlar diyorsun.
Diyorlar ki işte şunları şunları düzelttiğim zaman AK Parti ne yapıyor? Duyguya hitap ediyor direkt. Direkt duyguya. Ve duygu kazandı. Bir önceki seçimi yani kazanan yok diyorlar da duygu daha fazla oy aldı. Yani o duygudaşlık,
Şimdi onu yaptıkları şu bak. Millet İttifakı'yla özellikle de Cumhuriyet Halk Partisi'yle PKK'yı yan yana getirmek. Terör örgütünü yan yana getirmek.
bir duygu ürettiler. Mesela bu tırnak içerisinde çok absürt bir şey. Tamam mı? Yani CHP ile PKK. Bu çok absürt. Yani ki deli saçması bir şey bu.
Şimdi şu konuşmaları duyduk.
Ama duyguya, işte duyguya vuruyorlar.
Şu konuşmaları duyduk. Burhan Sakallı'dan.
Bir duyguya vuruyorlar orada.
Biz bu ülkeyi soğan tarlasında bulmadık.
Tamam işte bak.
Patates tarlasında bulmadık. Sokak ortasında bulmadık.
Aynı yere geliyoruz.
Yani o zaman insanlar nasıl düşündü? İşte böyle düşündü. Bir de şu var. İşte hayat pahalılığı tamam. Onu beka sorunuyla yani memleketin bölünmesiyle çünkü bizim bu çok fazla derinlerde olan bir hissimiz yani bir bölünmek, bir toprak kaybı, herhangi bir talep, bir özellik falan böyle tüyleri diken diken ediyor. Bu kimin gündeminde, bunu nasıl olacak? Onda ayrıca bir tartışmak lazım ama burayla kapattılar bunu. Yani o açığı bununla kapattı. Daha sonra bu kadar insan benim en önemli şerh koyduğum nokta. Şimdi bir tek adam var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Tek adam mı? Hiç şüphesiz. Her şeye kendisi karar veriyor mu? Evet. Yani günde attığı imzalar, atamalar, matamalar böyle baksan ha ya bu çılgınca bir şey.
Bir sürüymüş. O acayip bir imzaymış. Bir ara Meral Akşener verdi o imzayı da.
Yani bence olmamalı. Bir insana bu kadar yüklenmemeliyiz. Bu kadar yetki vermemeliyiz. Kendisi istese de vermemeliyiz. Çünkü yapamaz, kaldıramaz. İnsanız hepimiz. Peki iyi veya kötü ama orada bir insan var. Bak bir makale okuduk, sana anlattım. Bir Saddam gitti, bin Saddam geldi. Yani Saddam hani orada Orta Doğu'ya bahar getiriyorduk. Şeyleri deviriyorduk.
Saddamcıklar doğdu değil mi?
E şimdi ben Millet
Ama Türkiye'de Irak değil canım şimdi.
İttifakı öyle olacak, Kemal Kılıçdaroğlu öyle olacak falan demiyorum. Yani beni iyi kötü tanıyanlar bilir. En azından sosyal medyamızı takip edin. Benim dediğim şu. 7-8 kaç kişi oluyorlar?
Altılı masa.
Altılı masa, 2 de belediye başkanı geldi. Yani bu kadar 7-8 kişiyle bir memleket yönetilmez. Şirintepe'de market yönetemezsin bu kadar kişiyle. Bak bence bu çok büyük bir defans.
Niye eskiden Bakanlar Kurulu diye bir şey vardı ya.
Yöne Hayır abi, ben <laughs> tweet de attım. Eskişehir'e Milli Eğitim Müdürü atayamazsın. Akşama kadar sürer o toplantı. Kim atacak? Ali Babacan diyecek ki efendim biz bunu öneriyoruz. Öbürü falan. Yani
Orada şey var işte, yeni oluşturulan hafıza şu yani Mesela çok sevdiğim bir tariftir. Demokrasi yürütmenin yavaşlatılmasıdır aslında.
Bu kadar yavaşlatmalı mıyım?
Şu anda da şuna dönüyor. Bak şu anda da şuna dönüyor.
Şu anda da çok hızlı.
Şu anda da şuna dönüyor işte. Pehlivanı alıyorsun diyorsun sen bankadan sorumlusun. Kimse bir şey <laughs> diyemiyor yani. Şu anda böyle bir garabet de var.
O öbür taraftan hızlı. Ha, şu anda da çok hızlı derken depreme müdahalede biz bu rejimin, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin sıkıntılarını da gördük.
<laughs> Çok yavaştı.
Niye? Çünkü herkes bir üste bakıyor.
Ya veya Kızılay Başkanı'nın istifasının bu kadar hadi etti, ha edecek, ha edecek derken seçimde
İkisinin ortasını bulmalıyız. Bu sistemle, ayarlarla oynandı ve iki tarafta şu anda uçlarda. Ne bir adamın her şeye karar verdiği, ki bu hız kazandırmadı, dikkat et. Kısmen yavaşlık da getirdi. Çünkü ya, o adama ulaşman zaten saatler sürer abi. Cumhurbaşkanı da şöyle değil ki. Alo, <laughs> bakan ulaşamaz bak ben sana söyleyeyim.
ama işte bazı hızlarını da gördük. Her neyse millet
Ama ne de ülkeyi 8 kişiyle yönetmeye talip olan bir sistem. Bilmiyorum.
ben bu seçim sonuna kadar ve bu seçimden sonra bu seçimlerin AK Parti'nin tırnak içerisinde sayısal başarısını yani seçimdeki sayısal başarısının bence iyi bir araştırmaya ihtiyaç duyduğunu düşünüyorum. Gelelim Millet İttifakı'na.
Çok araştırıldı, olmadı.
Yok.
Hadi Millet İttifakı ikinci tur için toplandı. Toplantılar başlıyor. Dün de Cumhur İttifakı toplanmıştı.
Evet.
Millet İttifakı.
Aslında önce Cumhur İttifakı'nı konuşmamız lazım. Çünkü onlar
Bu az önce oldu ya en sıcak gelişmeden.
ondan başlayalım. Bütün hepsi oradaydı.
Hı hı.
Bir modda çıktı mı dersen bence çıkmadı.
Bir kişi yoktu. Nebi Hatipoğlu şehir dışında olduğu için katılamamış.
Ha, şehir dışında evet. Bir modda çıktı mı bence çıkmadı. Hepsi yeni bir seçim diyen de vardı. İşte ikinci round diyen de vardı.
Orada bile anlaşamamışlar daha. Kazım Kurt ve İbrahim Arslan arasında öyle bir şey oldu. Atışma, gerilim değil de.
Bir atışma oldu. Yılmaz Büyükerşen gençlere yine öğrencilerine seslendi. Yani sandığa gitmeyenler bize görüşte olsa da olmasa da gitsinler dedi. Bu önemli bir görevdir dedi.
Hı hı.
Böyle bir şey vardı. Şimdi sahaya nasıl yansıyacak bu? Ben tekrar söylüyorum. Bu seçimde hangi taraf kaybederse kaybetsin diğer taraf bir mağlubiyet. Ki öyle bir algı oluştu yani AK Parti o algıyı yaratmakta zaten mahir bir parti.
Hı hı.
Yani algı yaratmakta zaten mahir bir parti.
Algı yaratmasına gerek var mı ama?
Yok yani şu anda bir şey yok yani şu anda kazanılmış bir seçim yok ortada aslında.
Kaybedince yeniliyorsun abi.
Değil mi?
Şimdi
Yani Cumhurbaşkanı seçilmedi şu anda.
Millet İttifakı buradan bir güç devşirmeye çalışıyor. Bir moral. Herkes birbirine, değil mi?
Ama bunu diğer taraf da yapardı.
AK Parti'nin işte oyu
Yani diğer taraf da yaptı bunu. Çok az oyla kaybettik. İkinci turda ezelim geçelim. Ama AK Parti bunu daha mahir bir şekilde yapıyor. Daha kendinden emin bir şekilde yaptığı için şey durmuyor.
ha gibi gibi.
Yapay durmuyor. Şimdi Millet İttifakı'nın hiçbir yerden aslında bana kalırsa moral bulma çabasına gerek yok. Ortam bu, gerçeklik bu. Buraya nasıl bir akıl, nasıl bir duyguyla hitap edeceğiz deyip tekrar bir heyecan yaratması lazım. Hem Eskişehir'de hem Türkiye genelinde. Eskişehir'de bu heyecanı nasıl yaratacak?
Örgüt çok önemli. 3 vekilin performansı, 4 vekil, Nebi Hatipoğlu da dahildir buna.
Hı hı.
Çok önemli. Hatta Melih Aydın'ı da buna dahil edelim <laughs> bence. Çünkü o heyecan yaratma konusunda en başarılı isimdi bana kalırsa. Belediye başkanları nasıl katkı sunacak? Ama bu şu değil işte otobüsleri gezdiriyoruz. Daha değişik. Bak değişik.
Bu ilk toplantıysa çok zayıf, mesajın olmadığı, akılda hiçbir cümlenin kalmadığı bir toplantı oldu.
Ya bu şuydu, bu şuydu. Hepimiz bu mücadelenin arkasındayızdı bu.
Tamam. Bak şimdi Soner, havanın kapalı olacağını, yağışlı olacağını, dışarıda olunamayacağını, yani neden bu toplantılara düzgün CHP örgütü buna bir önem vermiyor? Aday adayı tanıtım toplantısında Hasan Polatkan da yaptı. Şimdi arkadaşlar gittiler işte. Ya oraya 50 kişilik yere 250 kişiyi soktun. Ya fotoğraf var mı arkadaşlar?
Ben bugün yapılan basın toplantısında o karede görünen, yani bizim ekranda gördüğümüz insanların bazılarının esnediğini gördüm. Bak,
Arkada birisi ayakta duruyor. Diğer oturanlar var.
hepsi aslında o morali bize, seçmenlerine bize yansıtamadı.
Hiç olmamış.
Yani öyle bir morallilik varsa, hani biz kazanırız varsa onu yansıtamadılar. Ama sorun bu da değil.
İşte bunun içinde Kemal Kılıçdaroğlu bunun içinde böyle davranıldığı için belki de bir rehavetti bu Eskişehir.
Değişime gitmek için
Kazım Kurt'un %65 oy alacak dediği Kemal Kılıçdaroğlu %50'de kaldı.
Kazım Kurt dünkü televizyon programında seyrettim. Ben bu iddiasının arkasında durduğunu ve bu sefer de %60'ın üstünde hedef koydu kendisine. Olabilir mi? Olabilir. Bak ben sana şunu söyleyeyim. Her şey müsait. Yani iktidarı el değiştirmesi için ülkede de şehirde zaten önde de o farkı arttırmak için her şey müsait. Yani ne olabilir? Daha kötü ne olabilir? Sorusunun bende bir cevabı yok.
O iddiayı Kazım Başkan ilk toplantıda, ikinci turun ilk toplantısında yeni milletvekili seçilmiş, yıllarca yol arkadaşlığı yaptığı İbrahim Arslan'ı tırnak içerisinde bozarak mı sağlayacak? Cumhur İttifakı toplandı.
Ya bilmiyorum, böyle bir iddiası var. Cumhur İttifakı toplandı.
Bakan topladı.
Bence
Fatih Dönmez topladı.
hani ortada şöyle bir şey var. Hani o algı Türkiye genelinde yaratıldı AK Parti tarafından. Biz kazandık. İşte fark açmak için ikinci tura gidiyoruz. Hani böyle yorumlar da var ya. Ama Eskişehir'de Cumhur İttifakı'nda o heyecanı göremedim. Tabii ki bir mağlubiyet var. Bir vekil kaybedildi oradan. Pardon, iki vekil kaybedildi Cumhur İttifakı'nda.
Kazansalardı bir seçim olmaz diye.
Yani iki vekil.
1,5'ta anlaşalım.
Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin de bir vekili gitti.
İttifak olarak iki vekil.
He. İki vekil kaybedildi oradan. Heyecan yaratacak bir şey var mıydı?
Bu arada vekil sayımız 7 olsaydı AK Parti 3 çıkarıyordu. 3-3-1.
Mesela AK Parti heyecan yaratabilecek kişiler, aktörler daha alt kesimlerde işte Metin Tezişçi öyle ya da böyle.
3-3-1 oluyordu.
İki mahalle gezer, beş şu yapar, işte Hasan Burga sosyal medyayı işte kurduğu ekiple beraber şahlandırır ama bunları da dahil olamıyor şu anda mesela.
Onlar yine sahada. Her gün görüyoruz.
Sahada ama dahil olamıyorlar şu anda. Yani dünkü fotoğraf mesela
Osman Yüksel nerede? Madem bu çok önemli bir seçim Cumhur İttifakı'nın değil mi? Yani Erdoğan'ın gidiyor mu geliyor mu BK bilmem ne.
ya bir önceki seçimde de yoktu Osman Yüksel.
Osman Yüksel hadi bir önceki seçimde kazanıyoruz falan diyorlardı.
Yani 14 Mayıs'ta da yoktu.
Dündar Ünlü, Salih Koca'yı birkaç kere gördüm. Yani bu tarz isimlerin işte Ahmet Sivriler, ilçe başkanları var.
Sen Hasan Tucu da şimdi ekleyeceğim oraya.
İbrahim Yılmaz Kaynarcalar.
<laughs> Hasan Tucu vardı.
Yo, Hasan abi şeyle geziyor. Hasan Tuç, Ayşen Hoca ile görüyordum onu, Ayşen Gürcan'la. Şimdi en baştan itibaren herkesi tekrar bir motive.
<laughs> Bir kere yani o heyecan, o motivasyon, o Ayşen Hoca'yla Sayın Bakan'dan bekliyorlarsa çok zor iş AK Parti'nin. Çünkü ikisi de <laughs> ne heyecan uyan, heyecan emici gibi duruyorlar şu anda işin aslı.
Yine bir şekilde sahadalar. Nasıl bir reaksiyon alıyor onu bilmiyorum ama ben de AKP'nin SKM'sinin de AK Parti'nin
Hasan Hüseyin Köksal Hasan Hüseyin Köksal yine esmiş, gürlemiş, kime sistem etmiş bilmiyorum ama Facebook, Twitter'ından öyle bir paylaşım yapmış.
iyi bir SKM çalışması da lazım AK Parti'ye, Cumhur İttifakı'na. Cumhur İttifakı toplandı. Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Osman Mandacı oradaydı. Büyük Birlik Partisi MKYK üyesi Ahmet Namık Akdoğan oradaydı. Süleyman Reyhan oradaydı. AK Parti İl Başkanı. Ayşen Gürcan ve Bakan Fatih Dönmez AK Parti milletvekili orada. Ve İsmail Candemir MHP milletvekili oradaydı. 28 Mayıs'ı ikinci turu konuştuk dediler. Çok fazla da bir detaylı açıklama yapılmadı. Nebi Hatipoğlu'ndan bir açıklama geldi. Hatta iki açıklama, sokaklarda görüşürüz dedi Nebi Hatipoğlu. Eskişehirlilik vurgusunu, buradan ayrılmayacağını göstermiş oldu. Buralardayım dedi yani. Sokaklarda görüşürüz. Eskişehirspor'da bu arada ne yazık ki 58 yıllık kulübümüz amatör kümeye düştü, düşmek üzere. Bir mucize bekleniyor. Hani TFF bir karar alırım falan diye. Onunla ilgili bir açıklaması var mı? Verdiğimiz sözlerin arkasındayız dedi. Amatöre düşmesi de bizi bundan ayırmaz. Bu Eskişehirspor işini çok iyi götürüyor Nebi Hatipoğlu. Hatta ona kalmış durumda. Herkes de bıraktı. Eskişehir halkı bize güvendi. Bir teşekkür konuşması da yayınlandı. Nebi Hatipoğlu oyumuzu artırarak bizi diyor mecliste, şahsımızı diyor memleketi temsil etme fırsatı tanıdı. Teşekkürler. Verdiğimiz sözleri diyor aklımızda. Eksikler konusunda yapacaklarımızı herkese ispatlayacağız. Eskişehir'in sokaklarında tekrar görüşmek üzere diyor.
Nebi Hatipoğlu'yla ilgili geçen önceki seçimdeki Millet İttifakı toplantısına da katılmamıştı değil mi? Yine yurt şehir dışındaydı.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun ofis açılışına GİMA'daki.
Yani hepsinin bir araya geldiği bir şeye yine katılmamıştı.
Hı hı.
Bence Hatipoğlu'nun bunu biraz Yani o ajandasına yazması lazım.
Bir kere katılsa iyi olur. <laughs>
Çünkü niye? En nihayetinde Millet İttifakı'nın vekilisin ve güçlü bir figürsün Eskişehir için, değil mi?
Hı hı.
Hani bulunduğun yere güç katma iddian varsa o yerde bulunman lazım.
Muhtemelen 2-3 kere böyle çok kötü tesadüf oldu. Orada yok, burada yok. Şimdi bugün de mesela anons etmişler. Hani normalde
Yani insanlar şuna inanmasın. İş insanı zaten yoğun, bir de buraya vakit ayıramıyor, inanmasın yani, tamam mı? Bir evet, Eskişehirspor gibi bir şeyi var. Nebi Hatip Bey, oğlu Bey'in bir hedefi var.
hı hı.
Onu bir yere taşıyacak ama Eskişehir'i de ötelemesin yani. O bir siyasi denklem.
Bu toplantı da olmaz.
Orada bir yerde eksik kaldığın zaman olmaz yani.
Bu toplantı da muhtemelen böyle bir son dakika gibi hani ayarlandı gibi geliyor. Millet İttifakı'nın CHP'de gerçekleşen toplantısı.
Millet İttifakı'nın bir an evvel ne yapacaksa yapsın Eskişehir'de. Ben bunu Millet İttifakı'nın başarısı için başat rol oynayacağını düşünüyorum. O heyecanı, o motiveyi önce kendilerinde şöyle bir şey var, tamam mı? Tokat demişler, örnek vereyim. Yüzü acımış ama acımadı ki diyor. Ya acıdığını belli etse bir reaksiyon olacak. Feryat etse bir reaksiyon olacak.
Bak ne dedim? 70 bin adam ilk hedefte mi? İşte bazı hedefler de var. Zafer Partisi'ne oy veren 18 bin kişi. O, bu falan ama hani sandığa gitmeyenler, onlara bir ulaşacağız. Nasıl tespit edilecek? Ya bana bugün deseydi ki toplantıda, arkadaşlar sandığa gitmeyen biz 117 kişiyi tespit ettik. Arkadaşlarımız şu an temas halinde. Gideceğiz, konuşacağız falan deseydi bu toplantı çok daha anlamlı olurdu. Ama hala ulaştık, ulaşacağız falan olmuyor.
Yani
Melih Aydın Genel Merkez'de, Nebi Hatipoğlu İYİ Parti cephesinden bir haber daha.
evet.
Seçimin en etkili kampanyasını yürüten isimlerden birisiydi. Bu konu hakkında bir yazı da yazdım. Dedim ki koskoca anlı şanlı AK Parti Cumhur İttifakı, devletin gücü diyelim ki arkasında imkanları kullanılıyor. TOGG'lar falan böyle bakanlar. Bir tarafta da belediye Millet İttifakı, en azından Millet İttifakı'nın bir bölümüyle belediye gücü, işte yerel yönetimler, karşılık bulmuş belediye başkanları falan ama aradan sıyrılan bir isim vardı. O da Melih Aydın'dı. Dün genel merkezde gördük. Hep böyle bir genel merkez şeyi gidip geliyor. Meral Akşener'le bir fotoğraf paylaştı. Eskişehir'de de olanlar oldu.
Melih Aydın, ya şimdi biz Melih Aydın'dan çok bahsettiğimiz zaman şöyle bir algı oluşuyor, tamam mı? İşte çok sevdiğimiz dostumuz falan. Melih Aydın'la 6 aylık bir tanışma. Yani benimki daha kısadır. 4 aydır, 3 aydır. Senin 6 aydır, 7 aydır.
7 belki.
Soner'in belki 9 aydır, Soner Yüksel'in. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bu adam tipe gidiyor, diyor ki tipten kazanıyorum. AK Partili ki büyük ihtimal buralı olmayan bir adam. Hani sen belediye başkanı mısın diye sorduğu için bu kanıya vardım ben. Belediye başkanlarını tanır AK Partili bir adam.
Onunla bir tanışmak istiyorum.
Ha. Diyor bu yaptığın ayıp.
<laughs>
Yani öyle birbirimizi üzmeyelim, kızmayalım. Oraya müdahale ediyor. Bir bakıyorsun saat gece 1.30'da gazetecileri sahura davet ediyor. Yok, mesaim yoğun, kusura bakmayın diye. Bir bakıyorsun 3. sıra, yani normalde CHP, İbrahim abi politik bir figür olduğu için alanda olur zaten. Yani 100. sıraya da yatsan alanda olur. O politik bir figür. Ali Demirel'in performansına bakalım. 3. sıra. Milliyetçi Hareket Partisi'nin 2. sıra performansına bakalım hani. Bakıyorsun hepsine bir şekilde fark atmış, hepsinden bir şekilde farklı bir hikaye yazmış, sempatik olmuş bilmem ne.
Akılda kaldı.
Bir yere gelmiş şu an geçen günde işte Meral Akşener'le beraber fotoğraf veriyor.
Alt yazımızı değiştirelim Rahmi. Melih Aydın genel merkezde diye 3 dakikadır konuşuyoruz ama
Yani Eskişehir altyazıyı değiştirdi. Sen <laughs> Rahmi kusura bakma ama.
başka işler yapıyor bence.
<laughs> Şimdi böyle bir Melih Aydın'ın gündem olması gayet doğal. Bence genel merkezi de bir şekilde gidecek. O akıl da var. Bir şey söyleyeyim, tehlikeyi söyleyeyim. Biz Türkiye olarak, Türk insanı olarak şunu çok güzel yaparız. Eskitmeyi. Hemen eskitiriz.
Hı hı.
Melih Aydın çok görünür olmanın o dezavantajını yaşamadı ama yaşayabilir, böyle bir tehlikesi var. Çünkü birkaç süre sonra şöyle oluyor. Ah Melih Aydın falan oluyor veya ah şu da böyleymiş falan oluyor. Oraya düşme tehlikesi var.
Bu 3-5 ayda onu hiç yaşatmadı.
Ha.
Her şeyi tadında bıraktı.
Yaşatmadı ve bence böyle hani çok görünmenin, çok dillenmenin de böyle bir yıpratıcı etkisi var.
Bakalım.
Bunu yaşamayan tek adam Erdoğan Türkiye'de ya.
Ama işte bu da politikaya dahil, ayrılık da sevdaya dahil diyor ya.
<laughs> Evet, tabii bu da.
Başarılı politikaya bu da dahil. Bunu da başarırsa uzun yıllar
Kimdi? Hipokrat mıydı? Hani zehir nedir demişler, her şeyin fazlası.
işte bu. MHP'li Maşoğlu.
Her şeyin fazlası zehirdir.
MHP'nin birinci sıra adayı Bülent Maşoğlu'ndan bir teşekkür, bir veda mesajı değil açıkçası. Okudum. Çok uzun bir açıklama. Çok da yerinde bir açıklama. Teşekkürleri var. Başta il başkanı olmak üzere partilere, tabana, birlikte aday arkadaşlarına. Şöyle bir cümlesi de var. Başta Eskişehirspor olmak üzere seçim sürecinde milletvekilleri tarafından verilen sözlerin takipçisi olacağım diyor. Bu uğurda yapılacak her türlü çalışmaya da katkı veririm diyor MHP'li Maşoğlu. MHP bir milletvekilini kaybetti. Eskişehir'de Türkiye ortalamasının üzerinde daha altında bir oy aldı. %3'lük neredeyse bir fark var.
Bir fark var.
Burada oyu %7 idi. MHP bunu kendi içerisinde düşünmeye başladı bile. Ama Zafer Partisi burada gerçekten dün konuştuk. Bir daha gerek yok konuşmaya. Bunların hepsini
Türkiye'de en başarılı olduğu illerden ilk 20'de yani.
evet. Genç nüfus var. Tabii biraz da o onun da etkisi olduğunu düşünüyoruz.
Maşoğlu şöyle.
Bitiriyoruz.
Şimdi Nebi Hatipoğlu'yla Maşoğlu'nun mücadele alanı sanki Eskişehir Spor'muş gibi oldu ama bence Maşoğlu yerinde olsam, eğer gelecekte de siyaset düşünüyor olsam mesela çevre yolunda hani AK Parti'ye de döner derim ki bak iktidar olursanız çevre yolunu da ben gözetliyorum.
Biraz oldu.
Ona da veya Alp yolları, Seyit Gazi, yani sadece Eskişehir Spor üzerinden Nebi Hatipoğlu'nu karşına alarak Bir alan açmasın kendisine.
Asıl uzmanlık alanı da Türk dünyası. Bülent Bey'le biraz konuştuk biliyorsun.
Hı.
Türk dünyası ile ilgili ilişkiler pek çok derneğin ya kurucusu ya yöneticisi o alanda.
Yani oraya kendini hapsetmesin bence sadece. Eskişehirspor değil.
Onu önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Eskişehirspor zaten siyasetin sorunu değil. Şehrin sorunu.
Evet. Ama bir alan.
Yani onu birine birine yapıştırdığın zaman, birine şey yaptığın bir alan tabii.
Bir alan sonuçta. Bülent Maşoğlu da burada Türk Dünyası Vakfımız var. Eskişehir Türk Dünyası Kültür Başkenti'ydi 2013 yılında. Bunun böyle yayılmasını istiyoruz. Bir başkent her zaman başkenttir diye Bülent Maşoğlu belki o konuda bir farkındalık yaratabilir. Çalışmaları olabilir. Bu kıymetli çalışmalarını da bekliyoruz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.
İyi günler.